RİHÊMİN. Uzağız ya ama yüreğimde hep sen uyanıyorsun. Her an geceyi aydınlatan o güzel gözlerinden öptüm seni ben. Küçücük şu yüreğimde dünyalar kadar sen varsın be canım. Belki bazen kavga ederiz veya birbirimizi üzeriz. Ama ne olursa olsun hep yanımda kal bir tanem. Hep benim ol. Hep benim için yaşa. Seni nasıl özlediğimi anlatsam aramızdaki dağlar, yollar, taşlar ve mesafeler utanır. Mahcup olur be canım. Senin çok güzel gözlerin vardı. İçten bana bakan o gözlerin var ya, işte o gözlerin içinde kaybolacağım cinstendir o gözler. Ve hep kayboldum o gözlerin orta yerinde. Ve o güzellik deryasında kendimi kaptırdım ve kayboldum içinde. Bir tek sen varsın ömrümde. Gerisi mi? Vesaire be canım. Aldırmam. Seni canımdan daha çok seviyorum desem, seni kendime helalım, geleceğim olduğun için saklıyorum kendime hep. Hep derim kendi kendime, ah keşke daha önce karşılaşmış olsaydık senle. Daha önce aşık olurdum sana.
Zaten her şey bana baktığın o anla başladı, o gözlerinle. Sen bir gül bahçesinden açan en nadide çiçeksin benim için. Bu deli gönlümde gözlerin, kulaklarım, ellerim, kalbim sana hep mühürlü sevdiğim. Sen bu yaralı gönlümün kilidisin ve ilacısın. Alnımdaki sensin. Annem senin için doğurmuştur. Be canım, senin için doğurmuştur beni be canım. Seni gördüğüm en güzel rüyasın. Hiçbir zaman uyanmak istemediğim bir rüyasın. Korkutan kor, kork, kokusun, tatsın, sıcaklıksın. Aradığım her şeysin benim için. Evet, aradığın her şeysin benim için. Seni soğuk bulanlar seni istemeyenlerdir ve sana layık olmayanlardır. Aslında sen benim hakkımsın. Evet, seni ben aldım kendime ve ilelebet benimsin. Bu dünyada tek isteğe mahkum edilseler beni, kayıtsız seni derim. Derim, tüm dünyalar sizin olsun. Yeter ki sen benim ol be canım. Her gün içimde yeşeren, büyüyen, filizlenen bir sevdasın sen. Büyütüyorsun sevginle beni. Dünyada hiç kimse senin gibi sevemez beni.
Ama bu dünyada en iyi seni ben anlarım senden. En güzel ben öperim seni o gülüşünden ve içindeki yaralarından en güzel ben öperim. Evet, seni o yaralı gönülden öpüyorum be can. Seni öpüyorum.